Hristiyanlıkta tövbe ne demek? Hiç birinin tövbeler olsun bir daha yapmam dediğini ya da inat anında tövbe bir adım daha atmam dediğini duydunuz mu? Tövbe derken bu ne anlama geliyor? Ya da tövbe etmek tam olarak ne demek? Bugün bu soruya Hristiyan inancına göre Kutsal Kitap ışığında cevap vermek istiyorum. Tövbe kelimesini duyduğumuzda çoğumuzun aklına suçluluk, hata yapmış olma hissi veya yargılanma korkusu gelir. Tövbe etmek, yanlış yaptığımızı kabul etmek anlamına gelir ve bu çoğu insan için kolay bir şey değildir. Ancak Hristiyan inancına göre tövbe sadece hayatlarımızın farkına varmak ve pişman olmakla sınırlı değildir. Tövbe, Tanrı'ya dönüşün bir ifadesidir. Ruhsal olarak yenilenmenin ve doğru yola yönelmenin bir fırsatıdır. Kutsal kitapta tövbe kelimesi tam anlamıyla kişinin fikrini değiştirme eylemi anlamına gelir. Kutsal kitaba göre gerçek tövbe, pişmanlık, üzüntü ya da kişinin günahlarından dolayı kendini kötü hissetmesinin ötesine geçer. Bu, günahtan uzaklaşmaktan daha fazlasını içeren bir anlamdır. Peki gerçek tövbe nedir? Tövbe sadece günahlarımızı kabul etmek mi yoksa hayatımızda köklü bir değişim yaratmak mı? Kutsal kitaba göre tövbe yalnızca geçmişle ilgili değildir, geleceğe dair bir dönüşüm ve yenilenme sürecidir. Eski Ahit'te tövbe ya da Tanrı'ya gönülden yönelme, peygamberlerin mesajlarında yinelenen bir temadır. Tövbe oruç tutmak, çul giymek, küller içinde oturmak, feryat etmek ve günahtan duyulan derin üzüntüyü ifade eden ağıt gibi ritüellerle gösterilirdi. Bu ritüellere Tanrı ile yenilenmiş bir ilişkiye, onun sözüne itaat etmeye ve doğru yaşamaya bağlılığı içeren gerçek bir tövbenin eşlik etmesi gerekiyordu. Ancak çoğu zaman bu ritüeller yalnızca pişmanlığı ve günahın sonuçlarından kaçmak arzusunu temsil ediyordu. Tövbe teması Vaftizci Yahya ve ardından İsa Mesih'le başlayarak Yeni Ahit'te devam ediyor. Her ikisi de Tanrı'nın egemenliğinin yaklaştığını dile getirerek insanları acilen tövbe etmeye çağırmıştır. Pek çok kişi yaşamlarında bu radikal değişime evet diyerek vaftiz oldular. Yaşam tarzlarında ve ilişkilerinde derin değişiklikler yaparak bu tövbenin gerçek tövbe olduğunu gösterdiler. Günah insanlığın Tanrı'dan ayrılışına neden olan en büyük sorundur. Adem ve Havva'nın bahçede bir meyve yemesi sadece fiziksel bir eylem değildi. Bu, Tanrı'ya güvenmek yerine kendi bilgilerine güvenmeyi seçmelerinin bir sonucuydu. Romalılar 3.23'te şöyle diyor. Çünkü herkes günah işledi ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldı. Bu ayet günahın yalnızca bireysel hatalardan ibaret olmadığını, insanlığın tümüyle Tanrı'dan uzaklaşmış olduğunu gösterir. Tanrı insanı sadece iyi bir şekilde yaratmadı. Aynı zamanda onun doğru bir ilişki içerisinde yaşamasını da istedi. Ancak insan kendi yolunu seçti ve bu seçim Tanrı'yla bir ayrılığa yol açtı.
Ancak günah nasıl Tanrı'dan bir kopuşsa tövbe de Tanrı'ya bir geri dönüştür. Tövbe sadece pişmanlık duymak değil, yön değiştirmek, hayatımızın merkezine tekrardan Tanrı'yı koymaktır. Gerçek tövbenin birkaç temel yönü vardır. Günah işlediğimizi inkar etmek, tövbenin önündeki en büyük engellerden biridir. Gerçek tövbe, günahımızı kabul etmek ve onun sorumluluğunu üstlenmekle başlar. Tövbe sadece ağızla söylenen bir şey değildir. Kalpten gelen bir değişim olmalıdır. Bu yalnızca günahlarımızın affedilmesini istemek değil, aynı zamanda günahı bırakmaya yönelik gerçek bir arzuya sahip olmak demektir. Gerçek tövbe sadece geçmişteki hatalarımızı bırakmak değil, gelecekte Tanrı'nın yolunda yürümek için bilinçli bir karar vermektir. Tövbe yalnızca bir kez yapılan bir şey de değildir. Bir yaşam biçimidir. Günlük olarak Tanrı'ya yönelmek, onun yollarında yürümek ve her yeni günde onun lütfuna güvenmek demektir. Birçok insan tövbenin bir ceza veya yargı aracı olduğunu düşünebilir. Ancak gerçek tövbe Tanrı'nın lütfunun bir göstergesidir. Tanrı bizi tövbeye çağırırken bizi cezalandırmak veya yargılamak istemez. O bizim ona dönmemizi ve hayatımızda gerçek barışı bulmamızı ister. Tövbe ruhsal bir yük değil, aslında bir özgürlüktür. Sonuç olarak sevgili dostlar, gerçek tövbe yalnızca günahlarımızdan dolayı üzülmek değil, hayatımızı Tanrı'ya teslim etmeye karar vermektir. Bu çağrı hala bizim için geçerlidir. Tanrı her gün bize yeni bir başlangıç yapma fırsatı sunuyor. Tövbe etmek korkutucu bir şey değil, aksine Tanrı'nın lütfunu ve sevgisini kabul etmenin en güzel yoludur. Bugün tövbeye ihtiyacınız var mı? Eğer varsa unutmayın. Tanrı sizi açık kollarıyla bekliyor. Başka bir soruda görüşmek üzere.